Merhabalar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bir aylık gibi bir sürede e, Linux Mint'i deneyimledim. Linux Mint'i deneyimlemeden önce e, bir hafta Fedora'yı deneyimlemiştim ve Fedora'dan açıkçası doğruyu söylemek gerekirse memnun kalmadım. E, ve bence daha hala e, yeni kullanıcılara hitap eden bir işletim sistemi olduğunu da çok da düşünmüyorum. E, ancak Linux Mint kısmına gelecek olursak da işte bu videoda aslında tamamen bu yorumu yapacağız. Ee, öncelikle Linux Mint'in sitesinden başlamak istiyorum. Linux Mint nokta com'a girdiğiniz zaman e, download kısmında bizi üç tane sürüm karşılıyor. Sizlere bu sürümleri şöyle anlatmak istiyorum ben. Cinnamon Edition eğer sekiz gigabayt ve üstü RAM'iniz varsa bence kesinlikle kullanmalısınız ve size güzel bir e, deneyim yaşatıyor. Yani güzel bir masaüstü deneyimi yaşatıyor. Özellikle de Windows'tan geliyorsanız bence yabancılık çekmezsiniz ki benim öyle oldu. E, çok bir yabancılık çekmedim. X F C'de ise gerçekten de eğer az bir RAM'iniz varsa e, tekrardan aynı şekilde hem bilgisayarınızın hızlanması için hem de e, birazcık sosyal medyada gezineyim, eski bilgisayarım işime yaramıyor, bir işe yarasın diyorsanız bence X F C sürümünü kullanabilirsiniz. E, aynı şekilde bir Mate Edition e, burada söz konusu. Arkadaşlar bu Mate Edition'da e, benim ne fazla RAM'im vardır veya ne çok az RAM'im vardır. İşte o zaman bence benim işte, e, ihtiyaç duyduğum işletim arayüzü Mate Edition diyebilirim. Şimdi şöyle bir olaya gelmek istiyorum. E, daha doğrusu Linux Mint'in kurulum, e, ekranına. Arkadaşlar Linux Mint'in, e, kurulum ekranında çok zor bir olay yok. E, cidden yani next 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 vesaire diyerek, e, çok rahat bir şekilde kurabiliyorsunuz. E, kurarken herhangi bir şekilde size bir hesap dayatması vesaire yapmıyor. Yani bir, e, işte Gmail, Outlook gibi, e, bir hesabınızın hesap bağlamanızı istemiyor. Bence bu güzel bir durum. Ve herhangi bir şekilde de, e, sıkıntısız olarak kurabiliyorsunuz. Yani ben kurarken bir problem yaşamadım. Masa üstüne geldiğimizde ise, e, sizi açıkçası doğruyu söylemek gerekirse güzel bir masaüstü karşılıyor. Sade bir masaüstü karşılıyor. E, eğer sizler sisteminizi boşta kullanırsanız yani masaüstünüz bir buçuk gigabayt falan yiyor, e, Cinnamon'da bir buçuk iki gigabayt yiyor. Ben de bu seviyelerde birazcık RAM harcadı. Şimdi Linux Mint'in ilk kurduğunuzda karşınıza gelecek ekran Linux Mint'e hoş geldiniz ekranıdır. E, bu ekranda size Linux Mint'in en son sürümüyle ilgili birazcık bilgiler veriyor. Yani kafanızın karıştığı bir yer varsa, e, kesinlikle buradan açıp bakabilirsiniz.
Diğer bir e, olaya gelelim. İşte bu tanıtım ekranı, tanıtım ekranında ilk adımlar diye bir e, pencere var. Burada arkadaşlar sizler e, masa üstünüzde bulunan belli başlı en çok kullanılan e, ayarları görebilirsiniz. E, ben masaüstü renkleri ve sistem anlık görüntüleri, yani yedekleme olarak çok bir e, şeye bakmadım. Yani masaüstümü özelleştirmedim. Çünkü bence e, masaüstümü özelleştirmemin yeni bir kullanıcı için çok da bir önemi yok. Yani isterse çok iyi animasyonlara sahip bir Linux masaüstü deneyimindense sade bir deneyimi tercih ederim. Sürücü yöneticisine gelecek olursak da e, burada çok rahat bir şekilde grafik arayüzünden e, driverlarınızı bulabiliyorsunuz. Bu gerçekten de güzel bir şey. Yani yeni bir kullanıcı için çok kafa karıştıran bir olay değil. Tek tıkla her şeyi halledebiliyorsunuz. Tabi istisnalar dışında. Güncelleme yöneticisine de gelecek olursak da benim gerçekten e, Linux Mint'te en sevdiğim olaydı. Yani en sevdiğim kullanıcı deneyimi diyebiliriz. En memnun kaldığım. E, çünkü neden? Arkadaşlar biliyorsunuz işte Windows'ta e, sizler bir uygulamayı güncelleme yaparken işte uygulamayı açarsınız, ayarlar, işte güncellemeleri kontrol et dersiniz. Veya eğer Windows on birin kendisini güncelleyeceksiniz de güncelleme yöneticisi diye bir şey vardı sanırım yine orada. Ya da Windows Update olarak geçiyordu. Şu an tam ismini unuttum. Oradan e, sizler güncellemeleri kontrol edebilirsiniz. Ancak Linux'te, Linux'ta tam tersi, e, tek bir yerden hem uygulamalarınızı hem de Linux'un, yani Linux Mint'in kendisini çok rahat bir biçimde güncelleyebilirsiniz. Ve bu gerçekten de benim hoşuma gitti. Şimdi sistem ayarlarından e, birazcık buraya değinmek istiyorum. E, sistem ayarları kısmında çok sade bir arayüz var. Yani yeni bir kullanıcının e, çok zorluk çekmeyeceği, e, hemen hemen hani birazcık böyle karıştırdığında her şeyi bulabileceği bir arayüzü var. Bence bu, bu da gerçekten güzeldi. Yani yeni bir kullanıcı için Linux Mint gerçekten de güzel bir işletim sistemi. Şimdi ise gelelim e, Linux Mint'in mağaza olayına. Daha doğrusu Linux'ta mağaza olayına gelelim. Arkadaşlar e, Linux Mint'in ben kendi mağazasını beğenmedim. Neden? Ama açıklayacağım, merak etmeyin. E, çünkü şimdi şöyle bir durum var. Sizler Linux'tan, pardon Windows'tan Linux'a geçtiğiniz zaman birçok mağaza ile karşılaşacaksınız. İşte Snappack var, e, Flathub var, kendi mağazası var. E, yine birçok benim bilmediğim yine mağaza var. Şimdi kendi mağazasında şöyle bir olayı çok yaşadım. Bakın mesela diyelim e, mağazasına girdiğim zaman ben buraya V P N yazdığımda bakın birçok şey çıkıyor. Bunların bazılarının işte fotoğrafı yok. İşte bazılarının ne olduğu belli olmuyor. İngilizce açıklamalar falan var gibi. Mesela bir tanesine tıkladığımda bakın ekran görüntüsü yok diyor ve hiçbir şekilde bir hani açıklama yok. Yani açıklama şurada tabii ki de var ama hani ben bunun ne olduğunu anlayamıyorum.
Bazılarında ise e, gerçekten iyi bir uygulamalarda, ki bu uygulamaya göre olarak değişen bir olay. E, işte sizler kuracağınız uygulamanın masaüstü fotoğraflarını görebiliyorsunuz. Yani fotoğraflarını görebiliyorsunuz. Bilgileri çok rahat bir biçimde görebiliyorsunuz. Bence e, Linux Mint'in bunu bir e, dene-, denetimlemesi lazım. Yani yeni bir kullanıcı olarak bence bir birazcık kafa karışıklığı yaratıyor. Çünkü belirli bir açıklaması yok, e, bir fotoğrafı yok. Ben ne indireceğimi göremiyorum. Bunlar birazcık sizin için kafa karışıklığı olabilir. Ama tabii ki de sizler e, işte Steam gibi, işte ne bileyim Google gibi, işte Visual Studio Code gibi veya Spotify gibi araçları kendi Linux Mint'in, bakın kendi mağazasından indirmeye çalıştığınızda e, tabii ki de bunların fotoğraflarını vesaire görebiliyorsunuz. Zaten benim değinmek istediğim noktada e, bazı uygulamalarda sizlere birazcık karın ağrısı yapabilir. Ancak e, benim sizlere de tavsiye ettiğim ve kendim de çok sık kullandığım e, FlatHub'tan bahsedeceğim. Ben genellikle bir uygulama kurarken e, Linux Mint'in kendi mağazası yerine e, genel olarak FlatHub'u kullanıyorum. Neden? Çünkü ben burada bir e, uygulamaya girdiğimde ya da bir uygulama arattığımda e, çok rahat bir şekilde, mesela bakın buraya V P N diye arattığımda, yani birine girdiğim zaman bunun ne olduğunu görebiliyorum. Veya ne işe yaradığını çok rahat bir biçimde görebiliyorum. Ama Linux Mint'in kendi mağazasında bazı uygulamalarda e, bunları göremiyorum ve açıkçası Linux'tan yeni geçen biri olarak e, beni birazcık kuşkulandırıyor. Ben o yüzden FlatHub'u kullanıyorum ve sizlere de FlatHub'u tavsiye ediyorum. Yani gönül rahatlığıyla FlatHub'u kullanıp e, kendini, kendi istediğiniz uygulamaları kurabilirsiniz. Şimdi ise gelelim e, Linux Mint'te uygulama kurmaya. E, arkadaşlar Linux Mint'te uygulama kurmak gerçekten kolay. Geçen videoda e, daha önce söyledim bilmiyorum ama birazcık Linux'a haksızlık etmişiz. Neden? Çünkü tek bir dağıtımdan e, yola çıkarak birazcık genelleme yaptım. Yorumlar da birazcık bana aslında birazcık genelleme yaptı. E, şimdi şöyle bir olay var. Diyelim sizler Linux'ta bir uygulama kuracaksınız. Ne yapacaksınız? İşte FlatHub'dan veya kendi yazılım mağazasından tek tıkla kurabiliyorsunuz. Ama şöyle bir olay var. Linux'a destek veren yazılımlar ve destek vermeyen yazılımlar var. Şimdi destek verenlerden başlayacak olursak, ki bunlar en kolayları kurulumları. Ee, sizler çok rahat bir şekilde isterseniz onların web sitesine giderek veya kendi yazılım mağazasından kurabilirsiniz ve kur dediğinizde tek tıkla kuruluyor. Hani belli bir zorluğu yok. İşte kurarken next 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 demiyorsunuz. Ee, bir şekilde dosya yolu belirtmiyorsunuz gibi böyle şeyler yok. Yani çok rahat bir şekilde kur dediğiniz zaman tıkır tıkır kuruyor. Ama Linux'ta e, destek vermeyen yazılımlara gelecek olursak da e, şunu söylemek istiyorum. Eğer siz de Çok sık kullandığınız bir uygulama varsa, ki örnek vereceğim, e, benim çok sık kullandığım uygulama CapCut'tı. E, CapCut'ın resmi bir desteği yok. Ama sizler tabii ki de e, Linux Mint'te video editlemek için bir e, uygulama bulabilirsiniz. K D Live falan vardı yanlış değilsem. K D Video mu neydi? E, ben ona çok alışamadım. Bu sebepten dolayı mesela CapCut'ın e, web mağazasından kullanıyorum video editlemelerini. Şimdi olayı çok sapıtmadan dönelim. Eğer sizin kullandığınız çok sık bir uygulama varsa ve Linux'a geçerken e, bunun muadiline kesinlikle bir bakın. Yani Linux'ta bunun bir karşılığı var mı? Buna bir bakın. Eğer yoksa e, Linux'a geçmeyi erteleyebilirsiniz. Veya benim gibi web üzerinden de çok rahat bir şekilde aracınızı kullanabilirsiniz. E, Wine'e gelecek olursam da genellikle e, birçok büyük uygulamada maalesef e, Wine bence yeterli değil. Yani Wine'in birazcık daha geliştirilmesi lazım. Ama genel olarak bakacağımızda Linux'ta evet bir uygulama kurmak gerçekten de çok basit. E, şimdi ise oyun kısmına birazcık geçmek istiyorum. Arkadaşlar ben üç e, tane oyun oynadım. E, bir tanesi Project Zomboid'ti. Diğeri de e, V R bir şeydi ya galiba. Şu an tam e, ismini hatırlamıyorum ama pardon. R V D R yetmiş. E, bu, bu oyun şeydi böyle karavanla arkadaşlarımızla gezindiğimiz, ormanda bir şeyler yaptığımız bir oyundu. E, Project Zomboid ve R V D R yeti oynarken herhangi bir şekilde e, problem yaşamadım. E, Proton gerçekten de bu konuda çok iyiydi. Yani bir herhangi bir şekilde e, F P S düşmesi ben görmedim. Veya takılma, donma gibi şeyler görmedim. E, bunlardan başka da çok bir oyun denemedim. E, bunlardan yola çıkarak açıkçası yeni bir kullanıcı olarak bence Linux Mint'te onun oyun deneyimi gerçekten çok güzel. Yani size herhangi bir şekilde problem yaşatmıyor. E, ancak bir tane date oyunu oynamıştım. Last to Date mi neydi? E, bunu açılmadı. Yani Unity ile yapılmış bir oyunda sanırım ama e, nedense açılmadı. Proton onu bir şekilde çalıştırmadı ve hata verdi. E, olabilir. Çok yeni bir oyun olduğu için olabilir. Veya başka bir sorun vardır ya da benlik bir sorundur, tam bilemiyorum. E, oyunu açmadı ama genel olarak bakacaksak e, bence gerçekten Linux Mint'te oyun oynamak e, keyifli ve iyi bir iş. Yani sizi yoran bir tarafı yok. E, şunu söylemeliyim. E, Linux Mint'te yani bir Linux kullanacaksanız, benim gibi bir yeni kullanıcıysanız bence Steam üzerinden oyunları oynamak daha iyi. Zaten yani Steam'in Linux'a bir desteği var. Yani destek olan bir tarafta oynamak ve e, oyunları orada tercih etmek çok daha iyi bir olay diye düşünüyorum ben.
E, şimdi söylemek istediğim, e, birkaç bir şey var. E, benim gibi sizler de eğer, e, Python yazıyorsanız, e, Linux Mint'e geçerken herhangi bir şekilde kurulum <laughs> yapmanıza gerek yok. Bu gerçekten de, e, güzel bir olaydı. Yani ben mesela Windows'ta işte Windows'u ilk yüklediğimde, daha doğrusu Windows on biri ilk, yükle-, ilk, ilk yüklediğimde, e, Python işte yazıp işte aratıp, e, böyle indirmiştim. Ancak Linux Mint'te tam tersi sistemi yüklü olarak geldi. E, birçok yazılım yine aynı şekilde, daha doğrusu geliştirici araçları işte Node.js, e, M S S Q L gibi bazı araçlar da, e, yüklü olarak gelebiliyor. Gelmiyorsa da, e, bunları kurmak da gerçekten kolay. E, herhangi bir şekilde zorluk çekmiyorsunuz. Yani konsoldan çok rahat bir biçimde halledebiliyorsunuz. Bence bu arada konsol konusunu da bir ufaktan değinmek istiyorum. Arkadaşlar, e, konsol konusuna gelecek olursak da konsol gerçekten de iyi bir aslında kısa yol. Yani yeni kul-, yeni başlayan bir kullanıcı için örnek verecek benim bir haftalık bir deneyimimde, e, ben konsolun çok büyük bir avantajını göremedim. Ancak bir aylık sürede gerçekten de gördüm. Mesela nasıl gördüm? Şöyle söyleyeyim. E, biliyorsunuz bizim ülkemizde Discord kapalı ve Discord'a girerken, e, Warp D N S kullanıyorum ben genellikle. Mesela bunu grafik arayüzünden çalıştırmak istediğinizde evet çalıştırabilirsiniz. Ancak konsolda mesela ben kısa yol tanımladım. E, buraya warp on yazdığımda işte şifremi girdiğimde, e, çok rahat bir şekilde ben, e, Warp'ı otomatik olarak bağlanabiliyorum. İşte warp, e, off yazdığımda da şöyle warp off yazalım. Warp bağlantımı kapatabiliyorum. Yani sizler, e, bir programı çalıştırmak için konsolda kısa yol atayabilirsiniz. E, ben bunu Warp için yaptım. E, bir de M S S Q L için yapmıştım. Bence bu açıdan gerçekten de güzel. Da, şunu da söyleyeyim, ekleyeyim daha doğrusu. E, sizin Linux Mint kullanımınızla, kullanımınızla şu gerçekleşecek. Grafik olaylarının, yani tüm işlemlerinizin yüzde yetmişini seksenini grafik arayüzüyle çok rahat bir biçimde halledebileceksiniz. E, ancak çok böyle ince ayarlara girdiğinizde, e, konsolla karşılaşacaksınız. Yani konsoldan kopmak, e, Linux Mint'te şu anlık çok daha mümkün bir olay değil. Ancak tabii ki de konsol kullanmak, e, eksi bir olay da değil. Bana göre birazcık daha artı bir olay. Az önce verdiğim örnekten dolayı benim için bir artı olay. Yani bir uygulamayı kısa yolla çalıştırmak, e, özel ayarlar atamak gibi şeyler benim için artı bir olay ve konsol gerçekten de hayatımı kolaylaştırdı.
Şimdi gelelim e, Linux Mint'in artık sonuna e, ve benim deneyimim ve puanıma geçmek istiyorum. Arkadaşlar ben bu sefer gerçekten de e, diğer videodan <laughs> özür dileyerek, Linuxçulardan da e, özür dileyerek Linux Mint'i yeni kullanıcılara tavsiye ediyorum. Yani gerçekten de ediyorum. E, eğer Windows'tan yeni geçecekseniz Linux'a, Linux Mint'i indirip e, kullanabilirsiniz. E, benim ancak burada puanım sekiz. Neden sekiz verdim? Neden on değil? Yani yedi ile sekiz arasında da değişir. E, ama sekiz demek istiyorum. Çünkü arkadaşlar birazcık daha gelişmesi gereken e, taraflar var. Öncelikle uygulama desteklerinin olmaması. Bu aslında Linux'sal bir olay değil. E, ama etkiliyor. Yani Linux şunu diyor. Ben Wine'le işte diyor Windows uygulamalarını çalıştırabilirim diyor. Ancak e, çok yeterli bir düzeyde çalıştırmıyor veya hiç çalıştırmıyor bazen. Bu tamamen uygulamaya göre değişiyor. Diğer taraftan da gelecek olursak da Linux yeni bir kullanıcılar için güzel bir deneyim olur. E, ben herkese yeni bir kullanıcılara Linux Mint ile Linux'u deneyimlemelerini tavsiye ediyorum. E, bu kadardı benim söyleyeceklerim. Yani kısaca demek gerekirse Linux Mint deneyimi güzeldi. Bu videoyu aslında yani şu anda Linux Mint'i tavsiye etmemin sebebi kesinlikle diğer video değil veya diğer videodaki e, linç yorumları değil. Yani gerçekten de ben bir ay deneyimledim. E, deneyimlerimde herhangi bir şekilde problem yaşamadım. Ve güzeldi. E, şu anda Linux Mint ile devam edeceğim. E, Windows on bire geçmeyi düşünmüyorum. E, çünkü gerek yok. <laughs> Gerçekten gerek yok. Yani benim için bir problem değil artık. Neden diyecek olursanız e, az bir RAM harcıyor. on altı gigabayt RAM'im var. Yani en dolu pakette şöyle söyleyeyim. Arkada birkaç tane tarayıcı açsam dört beş gigabayt RAM harcıyor. Bana kalıyor on bir gigabayt veya on gigabayt alan kalıyor. Oyun oynuyorum. Bir problem olmuyor. Steam üzerinden istediğim oyunları oynayabiliyorum. Herhangi bir sıkıntı bir şekilde problem yok. Ee, kodlamayı zaten çok rahat bir biçimde yapabiliyorum. Özellikle de web kodlamada kesinlikle sıkıntı çekmiyorsanız e, Node.js ve Python için bunu diyebilirim ama e, nokta net için bunu tam olarak söyleyemem. Çünkü ben bir nokta net geliştiricisi değilim. E, C Sharp'ta yazabiliyorum. E, bun, bu, bunlardan dolayı bir problem yaşamadım. E, video bu kadardı. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. E, güzel bir deneyim oldu. Umarım en yakın zamanda yeni bir Linux videosuyla karşınızda olurum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.